Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail!
İsrail'in Gazze'deki El Ehli Baptist Hastanesi'ne yönelik saldırısı Malatya'da protesto edildi. Büyükşehir Belediyesi otopark alanında bir araya gelen çok sayıda vatandaş çevre yolunu trafiğe kapatarak İsrail'e tepki gösterdi. Grup daha sonra konvoy oluşturarak Akçadağ ilçesinde bulunan Kürecik Radar Üssü'ne hareket etti. Ancak üsse yakın mesafede jandarma yola barikat kurarak geçişlere izin vermedi. NATO üssü olan ancak ABD'li askerlerin görev yaptığı bilinen ve güvenliği jandarmaya ait olan Kürecik Radar Üssü'ne yakın mesafede Malatya-Kayseri Karayolu Kürecik Mahallesi Karahan Tüneli kavşağında yola barikat kurularak Kürecik Radar Üssü bölgesine geçişlere izin verilmedi. Alınan yoğun güvenlik önlemleri altında gece yarısı bölgeye ulaşan grup, Kürecik Radar Üssü'ne girmeye çalışınca arbede yaşandı. Kolluk kuvvetleri gruba biber gazıyla müdahalede bulundu.
Su var mı su?
Malatya Valisi Ersin Yazıcı, İl Emniyet Müdürü Arif Çankal'la İl Jandarma Komutanı Kıdemli Albay Ercan Altın bölgeye gelerek sivil toplum kuruluşlarının temsilcileriyle görüştü. Yaklaşık 4 saat süren gerginlik Vali Yazıcı'nın devreye girmesiyle son bulurken grup bölgeden ayrıldı.